İsteerim başta okuyayım bir peetimi. Gagauziyam benim. Ana yerim, güzel Bucak. Duudum ben burada. Anam aldı beni kucak, çaldı türkü bana. Küçüklüğümden ana dilim girdi ta canıma. Onda yazma ben üürendim, peet çekettim kurmaa. Saabi baaşlêêr ii vakıtlar, kısmet hem bereket. Halkım benim gagauzlar, girgin hem şeremet. Aramızda var adamnar, kim peet uygun yazmış, resimciler hem ustalar, bilgiç hem anılmış. Gerçeklener büün vatanım, şen gagauz yeri. Umutlan her gün tarafım bakêr salt ileri. Ko yaşasın mutlu halkım, kavileşsin dilim, ver büyük yardım kurtarıcım, birlik hep sevelim. Da olalım sıkı baalı küçük bu devlette. Ol Gagauziyam şafklı örnek bu dünnedä.
Ağzınıza, yüreğinize sağlık.